Hep tezgah zaten ya.
Ya FETÖ olayı bak ben İzmir'de büyüdüm. Her yere girdim.
Bu sohbetlerine.
Bir kere gittim.
Hükümet varken aklanmış.
Bak yargı aklamışsa o adamı görevine döndürür.
Bu yargıda aklanmış adam görevine iade edilmiyor abi.
Edilir. Edilmesi gerekir.
Edilmemiş abi.
Ya edilmesi gerekir.
Adam öldü. Adamı öldükten sonra görevine iade ettiler abi.
Kesinlikle ama şuraya gelelim.
Asker olarak ağrına gider mi onu soruyorum.
Üstad ağrıma gitmez. Adamın anasını ağlatırım.
Demirtaş hükümlü mü?
Kaç tane davası var sürüyor ya.
Tutuklu mu?
Hükümlü.
Hükümlü mü?
Hükümlü. Ceza aldı.
Kaç yıl ceza aldı?
Ceza aldı.
Kaç yıl ceza aldı?
54 seneyle.
60 sene, 60 sene.
Evet, evet.
Ne zaman? Ne zaman?
Ben Giresun Göreleliyim. Benim dedem Topal Osman'la beraber 7 yıl cepheden cepheye savaşmış. 7 yıl. Önce Ermenilerin katliamlarını engellemişler. Erzincan Erzurum hattında. Balkanlara gitmişler. Suriye ve Yemen'e kadar gitmişler. En son Yunan'ı denize dökmüşler İzmir'de. Ben o İsmail Hoca'nın torunuyum.
Eyvallah.
Ve demişler ki Yunan denize döküldükten sonra kalın buralarda, size yer verelim, burada yaşayın. Biz bu vatanı düşmandan temizlemek için geldik. Zimmetimize geçirmeye gelmedik demiş. Ve dönmüş tekrar Sis Dağı'nın oraya. Dedem orada rahmetli olmuş. Ben onu görmedim. Ama 7 yıl cephelerde savaşmış. Millet pahalılık dememiş, açlık dememiş.
Vatansever.
Ankara'daki esnaf Polatlı'dan, bakın Polatlı'dan bir saniye.
Peki abi milletin ekonomik olarak sıkıntı çekmesi de önemli bir husus değil mi?
Bir saniye ona geleceğim. Ona getireceğim zaten işi. Ankara'da Polatlı'dan top sesleri gelince askerler gelmişler Ankara'daki esnafa, amca demişler bize bez ver, bez. Askerin yarasını sarmak için bez. Evladım alın götürün demiş. Zira eğer bunu engelleyemezsek zaten gelip alacaklar bunları. El koyacaklar bu ülkeye demiş. Her şeyimize el koyacaklar. Alın ne istiyorsanız götürün demiş adam. Şimdi öyle bir düşünce ve inanç olmasaydı biz İstiklal Harbi'ni kazanamazdık.
Aynen öyle.
Kazanamazdık.
Vatanseverliğimiz bizim bir numara.
Bugün evet pahalılık var, ekonomik zorluk var.
Evet.
Bunu yaşıyoruz. Ben şu anda emekli bir eğitimciyim.
Yaşar, bu halk yaşar.
Kirada oturuyorum.
Peki bir vatandaş olarak ekonomik bozukluklardan bir vatandaşın şikayet etmesi size sakıncalı bir durum mu?
Maaşımın yarıdan fazlasını kiraya veriyorum. Ya hayır.
Değil.
Gayet normal.
O zaman niye yani ekonomik durumdan şikayet eden
Biz de şikayetçiyiz yani, ben bir yerde değilim.
Ya hepimiz şikayetçiyiz kardeşim.
insanlara karşı bir kısım insanlar vatan millet Sakarya edebiyatı
Ama şunu diyoruz. Bak şunu demeliyiz.
Onun, bak şimdi onun amacı başka.
Şunu demeliyiz.
şimdi değil.
Onun amacı başka.
Niye abi adam geçim sıkıntısı çekiyor, amacı başka diyorsun abi.
Bak. Bak İngiltere, yok yok İngiltere'ye kaçan ne demişti? Bak mesele 3-5 ağaç değil, mesele başka.
Mesele başka.
Bak çok güzel anlatıyor bu.
Gezi olaylarında mesele ağaç değil, beş ağaç değil.
Heh. 3-5 adam kendisi söyledi. Mustafa Alabora.
Mesele başka dedi.
Mustafa Alabora. Ha.
Alabora, Mehmet Ali Alabora.
Şimdi aklıma geldi. Ha.
Ağaç değil mesele, anlasanıza.
Yani orada bir tezgah mı vardı gezi hareketlerinde?
Bakın anlasanıza.
Tezgah tabii ya bu.
He.
Hep tezgah zaten ya.
Ya FETÖ olayı bak ben İzmir'de büyüdüm. <clears throat> FETÖ dediğiniz adam 1967'lerde İzmir'de başlamış çalışmaya. 1980'de Kenan Evren'le orduya her yere girdi.
Hiç katıldınız mı sohbetlerine?
Bir kere gittim ve o konuşmanın sonunda dedim ki bu adam neden bahsediyor?
Ne bahsetmişti?
Bana ağaç, böcek, işte uzaydakiler, yerdekiler, işte hücreler.
Atomlar bilmem neler, adam bunları konuşuyordu. Sadece beyinlere bir şeyler empoze etmeye çalışıyor ama bunların hiçbirisi yere basan şeyler değil.
Büyük ihtimalle siz sağ cenahta olduğunuz için çevrenizde o cemaatle ilgili bir sürü tanıdığınız insanlar vardır.
Gerçek değil.
Ya arkadaşlarımız vardı onun öğrenciler arasında.
İş arkadaşlarınız, komşularınız değil mi?
Arkadaşlarımız vardı, aynı sınıflarda okuduk.
Bayağı yaygın bir cemaatti yani.
Ben
Aynı sınıflarda okuduk.
He, hı?
mobilyacıyım şimdi. Ben mobilyacıydım o devirde.
Hı.
Bir ben geri kaldım. Çünkü o cemaata üye olmadım diye.
Şimdi bu insanlara niye bu peki şey yapılıyor yani hepsine birden?
Şimdi şöyle, Cumhurbaşkanımız, bakın Cumhurbaşkanımız bir şey söyledi.
Hepsine birden. Aynı muamele yapılıyor.
Dedi ki şu tarihten itibaren bunlarla ilişkinizi kesin. Keserseniz sizinle ilgili bir şey yapmayacağız. Ama kesmezseniz, devam ettirirseniz siz bu adama desteği, o zaman aynı muameleyi göreceksiniz dedi. Buna rağmen adam evini sattı, Bank Asya'ya götürdü, yatırdı. Batmasın diye. Gitti başka bankadan kredi çekti.
Evet.
Şimdi o vatandaş gözaltına alındı, tutuklandı.
Amerika'da.
Bankasıya para yatıran, o dinleyen vatandaş.
Biri de Amerika'da.
Evet.
Peki Bank Asya'nın yönetim kurulunda olup da şu anda Cumhurbaşkanı'na danışmanlık yapanlar olduğunu biliyor musunuz?
Kim o?
Kim mesela?
Fettah Tamince mesela.
Kim?
Kim o?
Fettah Tamince.
Şu anda ne nasıl?
Kim o ya? Ben hiç duymadım onu.
Bakarsınız abi, internetten bakarsınız.
Bir dakika, bir dakika.
İnternetten niye bakacağım ben ya?
Bir dakika, internete bakmam ben.
Söyle.
Neye bakacağım?
Ben bakanların hepsini
Ben gerçeğe bakarım.
Haberlere bak abi. Devlet
Bir dakika.
bilirim.
bakanlıkların haberlerine bak abi yani.
Hayır, hayır, hayır. Bakın,
He?
Baksın, bakın siz.
İnternet yalan dolan değil mi abi?
arkadaşım, bakın
Evet.
Doğru, doğru.
FETÖ'cüler bir kısmı tamam dedi, biz vazgeçtik dedi. Onların bir kısmı kaldı. Dediğiniz muameleye tabi tutulmadı. Ha, onlar samimi FETÖ'nün gerçekten peşinde koşanlar değildi.
Yani bu KHK ile işinden atılmış bir sürü insan var.
İkiye ayıracağız. Bakın ikiye ayıracağız. Bak ikiye ayıracağız. Bir, samimi iyi niyetle gitmiş ona destek vermiş olanlar. Ya benim okul arkadaşım.
Abi zamanında şöyle bir söz söylenmedi mi? Bu cemaatin tabanı ibadet, ortası ticaret, tavanı da ihanet dendi mi?
Yukarısı ihanet. Evet.
Peki tavandakiler dışarıda, o tabandaki ibadet dedikleriniz içeride. Bu nasıl bir şey?
Kaçabilen kaçtı, kaçamayanlar kaldı.
He? E tamam da o ibadettekiler onlar samimiydi madem, onları niye içeri aldık onu soruyorum ben.
Kardeş, şu anda benim dayımın oğlu FETÖ'nün
Hı. İşte yakınlarınızda vardır diyorum ben de, onu soruyorum.
kurumlarında çalışıyordu.
Siz kendi öğretmenlik yapmış bir yerde.
Bakın
Nasıl?
FETÖ'nün kurumlarında çalışıyordu.
Ne yapıyor?
Hala işlerini takip ediyor.
Ya Türkiye'nin sorunu bunlar değil ya.
Bakın, bakın ben şunu söyleyeyim.
Türkiye'nin o kadar önemli sorunları var ki
Bak, benim
Mesela ne gibi sorunlar var?
bunlar değil bak.
Hı.
dayımın çocuğu ya, örnek veriyorum.
O kadar önemli sorunları var.
Dedim ki onlara, siz hala bu adamın peşinden gidecek misiniz?
Şu arkadaş bir bitirsin.
Darbe girişiminden 10 gün önce, 10 gün önce hala bu adamın peşinden gidecek misiniz oğlum?
Ya FETÖ METÖ bitti artık, tamam. Kapanacak o konu.
Siz akıllanmayacak mısınız dedim. Abi ne var ya, biz bu adam sayesinde işte.
Abi hala gitmemiş olanlardan da alınmış olanlar yok mu? Onu soruyorum ben.
Var, bırakıldı. Hepsi bırakıldı şu anda.
Niye alındı abi?
Bil fiil.
Niye alındı?
Ha, niye alındı? FETÖ'ye çalıştığı için alındı.
Abi adam KHK ile ihraç edildi.
Evet, evet.
Tamam mı?
Ya şu konuyu kapat.
Dediler ki bir dakika.
Abi bak KHK ile adam ihraç edildi.
Tamam.
Ben bir vatandaştan bahsediyorum.
Gerçekten suçu yoksa görevlerine döndü onların bir kısmı.
Bir saniye, bir saniye.
Döndü.
Abi gecikmiş adalet adalet değildir.
Allah Allah, nasıl ayıracağız biz bunların?
Örnek veriyorum ben sana.
Hangisi suçlu değil?
Yargı ayırıyor.
Nasıl ayıracaksınız?
Abi dinler misin?
Nasıl ayıracaksınız?
Bir şey söyleyeyim, örnek vereyim mi?
Yargı ayırdı onları.
Şimdi KHK ile adam ihraç edilmiş.
Tamam.
Bir olayı anlatıyoruz.
Geldi başvurdu adam.
Tamam.
Gitti şikayet etti.
Hayır.
Mahkemeye itiraz etti.
Adam aklandı abi yargıda.
Tamam.
Evet.
Yargıda aklandı.
Evet.
Ama devlet ne diyor? Diyor ki sen benim gözümde hala da şüphelisin, ben seni görevine iade etmiyorum. Bu adaletli bir davranış mı?
Etmedikleri var, ettikleri de var. Hepsi değil.
Niye etmiyor? Ama yargıda adamın bir şeyi çıkmamış.
Etmediklerinin, bakın etmediklerinin hala irtibatları sürüyor.
Abi sadece cemaatle alakalı değil. Kürtler var, solcular var, onlar var, bunlar var. Yani bu adaletli bir şey mi? Onu soruyorum ben.
Şimdi ayırt edeceğiz şimdi.
Adil mi yani bu?
Adam ben gazeteciyim diyor, teröristlik yapıyor. Bunu ayırt edeceğiz. Gazeteci değil o.
Abi ben ona bir şey demiyorum. Ben diyorum ki abi yargı aklamış.
O gazeteci falan değil.
Bu hükümetin yargısı aklamış diyorum.
Tamam, yargı, hükümetin yargısı olmaz, devletin yargısı olur.
Bu devletin yargısı aklamış.
Ha, yargı aklamışsa, bak, yargı aklamışsa o adamı görevine döndürür.
Bu hükümet varken aklanmış. Bu yargıda aklanmış adam görevine iade edilmiyor abi.
Edilir. Edilmesi gerekir.
Edilmemiş abi.
Ya edilmesi gerekir.
Adam öldü. Adamı öldükten sonra görevine iade ettiler abi.
Kim o? Kim?
Ne yapalım?
Adı ne?
Var abi.
Adı ne?
Ne yapalım? Öldü yani.
Var abi.
Adı ne?
Ben de
Adı?
Var.
ölebilirim, sen de ölebilir.
Gir bak abi ölenlere.
Adı ne?
Herkes ölebilir yani.
Gir bak.
Adını söyle.
Bir sürü var abi.
Ona yapacak bir şey yok.
Birkaç tane var.
Arkadaşın söylediği bazı konularda haklıdır.
Bir kısmı öyledir, bir kısmı değildir.
Abi benim için vatandaşın hakkıdır önemli olan.
Hala onunla çalışanlar var. Gizli gizli elinde liste var adamın, geliyor bankamatiğin önüne para yatırıyor.
Doğru. Sen de o noktada haklısın. Şimdi söylüyor ya, arkadaş diyor ya, bunları niye görev almadılar?
Maaş yatırıyor hala onlara.
Üstad bir kere bir şeyi yediniz ya, damgayı yediniz ya, bir de devlet yıkılmasın, devleti yıkma noktasına geldi ya bu adamlar. Devlet artık yoğurdu üfleyerek yiyor.
Evet.
Evet, bu insanları üstadım bakın haklısınız, bir şey demiyorum.
Abi demek istediğim yargıda aklanmış kişiden bahsediyorum ben yani. Adamın suçu varsa çeksin cezasını abi.
Haklısınız, haklısınız.
Bana ne yani?
Ama yargı da her şeyi çözemiyor. Yani eğer vakit olsa röportaj yaparız.
Şimdi yargının ilerisinde MİT var.
Biraz işin içinde olan birisi olarak söylüyorum. Maalesef temiz gibi görüyoruz ama akabinde pislik çıkıyor.
Değil. Değil.
En son örneğini söyleyeyim.
Değil.
Hı.
Ekrem İmamoğlu'nun Erzurum'daki hadisesini hatırlıyorsunuz.
Evet, MİT işte. MİT ona el koyuyor.
Evet, evet.
Taşlandı. İlk taşı atan kimdi?
Kimdi? Bir jandarma
Evet, evet.
Uzman.
çavuş dediler.
Astsubay mı?
Eski bir uzman.
Uzman çavuş dediler.
Çavuş, çavuş, çavuş.
Ben de eski bir uzmanım. Ayrılmayayım. 85-91 bölgede görev yapan ve o adam FETÖ'cü çıktı.
Ve o adam kim çıktı? FETÖ'cü çıktı o uzman.
Ve hala sistemimizin içerisinde.
Evet.
Şurada öyle bilgiler var ki hala geliyor. Emniyetimizin içerisinde maalesef var.
Var, hala var.
Jandarmamızın içerisinde var.
Evet, hala var.
Ordumuzun içerisinde var.
Ama ispatlayamıyoruz.
Şey de var.
Var, hala var.
İspatlanamıyor. Evet, doğru.
Hala sinsi sinsi çalışıyorlar.
Evet.
Hiç durmuyorlar.
Evet.
Daha fazla çalışıyorlar.
Hali yakalananlar oluyor.
Benim dayımın oğlu şu anda daha fazla onlara hizmet eder hale geldi. Hayret edersin.
Evet.
Yattı, baylok olmadığı için bırakıldı, serbest bırakıldı. Ama hala onlara çalışıyor var gücüyle. Bu adam iflah olmaz, kusura bakmasın. Bu adama devlet görev vermez. Vermemeli de hatta. Yok öyle bir şey. Bu vatanı biz bedava bulmadık.
Ben bak bu ferdi şeylerde farkındaysanız ben Herhangi bir cemaat veya bu Kürt vatandaşımız da olabilir. Cemaat mensubu da olabilir.
Kürt vatandaşlarımızla ilgili bir sorun yok bu ülkede.
Veya solcu bir kişi de olabilir. Yani işte ne bileyim bir bildiriye, ne bileyim bir beyanname imza atmış akademisyenler falan da mesela şey yapıldı değil mi?
Mesele Kürt mürt filan değil.
Sağcı, solcu, işte cemaatçi, şucu bucu ben demiyorum abi.
Değil. Değil. Şu anda Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı Kürt.
Benim için
Maliye Bakanı Kürt.
Dışişleri Bakanı Kürt.
Dışişleri Bakanı Kürt.
MİT'in Başkanı Kürt.
MİT'in başındaki Kürt.
Erzurum Kürt'ü.
Mardinli bakan ne bakanıydı?
Şu anda ne bakanı oldu?
Şu anda Cumhurbaşkanı'nın en yakınında, en üst düzeyde görev yapan Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar 5 tanesi Kürt ya. Bu ülkede öyle bir sorun yok. Bu ülkeyi bölmek, parçalamak isteyen Amerika ve onun ortakları var. Yani İstiklal Harbi bitmemiş. Biz bu İstiklal Harbi'ni kazandığımızda var ya, şu ekonomik zorlukları falan konuşmayacağız. Göreceksiniz bu ülkenin gazı da, petrolü de, bilmem nesi de hepsi yetecek bu ülkeye. Fazla fazla yetecek.
peki gelir dağılımındaki adaletin eşit olduğuna inanıyor musunuz?
Kapitalist bir sistemde.
Adaletsizlikler muhtelif sistemde, bu sistemde olabilir adaletsizlik.
Bir dakika.
Bu sistemde olabilir ama gerçekten dindar bir hükümet var başımızda.
Kapitalist
Ya dindar
Şimdi bak.
Bu adaleti sağlaması gerekmiyor mu
hükümet dine göre amel yapmıyor.
Amerika'da yok mu bu?
abi?
Abicim
Amerika'da yok mu bu?
Abi Amerika beni ilgilendirmiyor ya.
dindar hükümet, bir dakika.
Avrupa'da yok mu?
Amerika'dan bana ne abi? Abi burada adil, adil.
Avrupa'da yok mu? Kapitalist bak.
Abi adil.
Kapitalist sistem diyoruz.
Ben bir araya gireceğim izin verirseniz.
Buyur abi.
Abicim dindar olması bir şeyi
Bu konuda bir dakika üstad
Kapitalist sistem.
değiştirmez hükümetin.
biraz izin verin.
Buyur. Bir abimiz konuşsun.
Biraz izin verin. Şimdi değerli üstadım bakın.
Hı.
Dindar hükümet.
Cumhurbaşkanımızın dindar olması, bakanların dindar olması.
Aslında o önemli değil biliyor musunuz?
Özür diliyorum, özür diliyorum.
Adil olması önemli yani.
Şimdi bu sorunuz biraz ortalığı karıştırır.
Evet.
Devletler anayasalara göre yönetilir.
Heh. İşte.
Dolayısıyla ne kadar dindar olursanız olur, ne kadar şeriatı isterseniz
Adil olmaktır.
Evet.
isteyin, siz anayasaya göre devlet yönettiğiniz için kalkar da dindar bir başbakan var, dindar bir
Evet. İşini görevini yapıyor musun, yapmıyor musun?
Şimdi anayasada bir kişinin 5 tane 10 tane maaş alması var mı abi?
cumhurbaşkanı var derseniz, özür dilerim ama cümlemi bitireyim. Cümlemi bitireceğim,
Yok.
He?
soruları bitireceğim.
Yok. Peki niye alıyorlar?
Kim alıyor?
Soruları
He?
Kim alıyor mesela?
bitireceğim.
Kim alıyor? İsim verin.
Abi sen alanlara bak abi.
Ha?
Bir araştır.
Sorunun cevabını bitireyim ama.
Araştır.
Şimdi siz, ben çok soru...
Hep isim vereceksin, isim vereceksin abi.
Efendim? Abi bir müsaade eder misin? Bu kardeşiniz de yoğun bir şekilde sokak röportajlarına çıkıyor.
Şöyle gel abi.
Bir vazife olarak çıkıyorum ama ben.
Kim? He, siz çıkıyorsunuz.
Yoğun bir şekilde çıkıyorum.
Hı.
Bildiklerimizi anlatmaya gayret ediyorum.
Eyvallah, anlat abi, anlat.
Şimdi bakın tekrar söylüyorum. O deminki soruya cevap verelim. Devlet başbakanının dindar olması bu ülkenin din ile yönetildiğini göstermez.
Beni de ilgilendirmiyor.
Biz anayasaya göre yönetiliyoruz.
Beni de ilgilendirmiyor.
Dolayısıyla adaletsizlik var mıdır?
Anayasa.
9 kişiye bir pul, bir kişiye 9 pul.
Bir kişiye 9 pul.
Bir kişiye tam 9, 9 kişiye
Abi dolayısıyla bizim sistemimiz öyle
Bir pul. Kuzulara şah olsa değil mi?
bu Taksim'i kurt yapmaz kuzulara şah olsa yaşasın kefenimin kefili kara borsa diyor.
bir sistem yerleştirilmiş. Aynen. Şimdi bakın.
Eyvallah.
Bakın biz
Necip Fazıl.
Rahmetli Necip Fazıl Üstad.
Evet.
Kılıçdaroğlu gerçi onun adını da söyleyemedi.
Evet. Evet.
bir dakika.
Şair miydi neydi falan filan dedi. Necip Fazıl gibi bir insana.
Bir bitireyim. Bakın biz 61
Şu abi bitirsin, size söz vereceğim. Yok yok.
tamam.
Siz bitirsin.
Biz 61 anayasasına göre yönetiliyoruz.
Yok yok, sözünü bitirsin abi. Sizin fikrinizi alacağım.
Senin işine geleni de konuşuyoruz, merak etme.
Bakın
Tabii
2 dakika bekleyin.
bir müsaade edin.
tabii memleketi konuşuyoruz.
Biz hala 61 anayasasına göre yönetiliyoruz.
Hı.
61 anayasasını anlarsak Anlarsak bu ülkenin nasıl bir zulüm altında olduğunu göreceğiz. 80 yılında bir anayasa yapıldı sözde.
Hala da o.
Hikaye. Bana göre o 61 anayasasının birkaç tane rutuşlanmış hali. Tayyip Bey 2010 yılında hatırlarsanız bazı değişikliklere gitti. Bazı değişiklikler yapıldı ve demin adını bahsettiğiniz 2010.
2010 yılındaki referandumu söylüyorsunuz.
Evet. O
Sonra o değişiklikleri de değiştirdi.
şahıs da hatırlarsanız o şahıs ne demişti?
Değil mi?
Demişti ki mezardakilerini bile kaldırın, buna oy verin demişti. Şimdi izin verirseniz o bağlama bir geleyim. Şimdi hep bize bu vuruluyor. Deniliyor ki siz bu adamlarla işbirliği yaptınız. Bakın FETÖ denilen adam 61 yılında Edirne'de göreve başladı. 18 yaşındayken askere 18 yaşında gitti. Akabinde İzmir'e gitti. İzmir'de de asli görevine başladı. Yani Türkiye Komünistlerle Mücadele Derneği falan feşmekan Erzurum'da ona kurdurttular.
Erzurum'da kurdurdular onu.
FETÖ'yü ele geçirmişlerdi. Bununla FETÖ devleti ele geçirmişti.
Gladio'nun adamıdır, Gladio'nun.
Biz FETÖ 65'te başladı bu işe.
Ne zaman? Ne zaman ele geçirmiş dediniz ya, ne zaman?
Biz iktidara geldiğimizde 2002'ye geldiğimizde devlet tamamıyla FETÖ'nün elindeydi.
80 ihtilalinden sonra en güçlü şekilde girdi.
İspatını mı istiyorsunuz?
Ne zaman? Yok yok, ne zaman?
Bakın 2002'de biz iktidara geldiğimizde devlet FETÖ'nün elindeydi.
80'den sonra mı? Evet.
İspat mı istiyorsunuz? Şimdi hepimiz askerlik yaptık. Size bir soru soruyorum. Bir teğmen akademiyi bitirdikten sonra albay olması için kaç yıl geçmesi lazım?
Herhalde bir 10-15 yıl geç.
30 yıl.
30 yıl mı geçmesi?
30 yıl abi.
15 yılda falan olamaz.
Hı.
30 yılda şey oluyor. 2020
30 yılda ne oluyor abi?
Binbaşı olur
albay oluyor.
30 yılda.
30 yılda, 32-33 yılda veya 27-28 yılda kurmaysa
Hı. Albaylıktan sonra generalliğe geçiyor. He.
Kurmaysa 20, 27 yılda olur.
daha erken de şey yapabiliyor. Yani albay veya general olabilmeniz için sizin 30 yıl askeriyede mücadele etmeniz lazım. 2002 dönün geriye 30 yıl nerelere gidersiniz? 70 yılına gidersiniz. Demek ki bu adam 70 yılından itibaren askeriyenin içerisine adamlarını sokmuş, bürokratlarını sokmuş ve devleti ele geçirmiş. Evet Tayyip Bey, ben hep onu söylüyorum. Bir tetikçiydi diyorum.
Peki 2002'de bak bunlar siz biliyorsunuz, siz söylüyorsunuz. 2002'de AK Parti iktidara geldiği zaman birlikte hareket etti.
Çok doğru.
2013 yılına kadar.
Çok doğru.
2013 yılına kadar.
Çok doğru. Tayyip Bey bunu söyledi.
Neden?
Dedi ki biz bu adamlarla yürümek zorundaydık. Ve hatırlıyorsanız abi devleti ele almamız lazımdı.
Niçin?
Devlet Amerika'ya teslim edilmişti.
Niçin? Kime karşı, ne için mesela?
Amerika'ya teslim edilmişti devlet.
Hı.
Bu devleti ele alabilmen için, devleti ele alabilmek için bürokrasiyi ele almanız lazımdı.
Ya kandırılmadı, o biliyordu. Biliyordu.
Bakın Tayyip Bey 99 yılında bu FETÖ daha Amerika'ya gitmeden evvel içeriden çıktı.
Bilinçli olarak kullandı onları.
Karşılayanlardan biri bendim. Geldi bu FETÖ'nün şeydeki Altunizade'deki FEM dershanelerindeki odasına çıktı. Ben dedi parti kuracağım. Bunu kim söylüyor?
Abi 2013 yılında Türkçe olimpiyatlarında Sayın bugünkü Cumhurbaşkanı o zaman Başbakandı.
Evet. Evet. Gel dedik.
Bu hasret bitsin gel artık dedi.
Gel dedik. Gel dedik. Dedik.
2010 yılında.
Niye dedi bu sözü?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Hayır, niye söyledi bu sözü?
13 değil, 10.
Kılıçdaroğlu'nun cevabını veriyorum.
O 2013.
Abi bir dakika.
Gezi olaylarından hemen önce.
Abi Kılıçdaroğlu'nun verdiği cevabı veriyorum. Şurada yazıyor. Kılıçdaroğlu'na aynı soruyu soruyorlar. Diyor ki Kılıçdaroğlu.
Atatürk Olimpiyat Stadında.
Üstadım çok doğru.
Değil mi abi?
Kılıçdaroğlu diyor ki FETÖ'ye gel dedi. Bu hasretlik bitsin dedi. Ya kardeşim dedi, sen adamı niye çağırıyorsun? İçeri almak için mi çağırıyorsun? Bu da bir oyundu.
Gelecekse kendi gelir dedi.
Adam yurt dışında.
Yani çağırıp içeri mi alacaktı?
Evet, kesinlikle içeri alacaktık.
He, o olay buydu diyorsun yani.
Kesinlikle içeri alacaktık.
Anladım.
Ama şunu söyleyeyim. Bakın, parti kuracağım dediği zaman siz bir istediğinizi yapın dedi. Asansörle aşağıya inerken adam öyle bir sistem kurmuş ki dinlediniz.
Çok dinledik evet sosyal medyada. Dinledik.
Adam kendi ağzından söyledi. Dedi ki Tayyip Bey dedi ki orada ilk geldiğimizde bunları alacağız diye.
Önce bunların işini bitirmemiz lazım.
Dolayısıyla biz bunları devletten temizleyebilmek için ne istedilerse verdik. Tabiri caizse köprüyü geçene kadar ay ya dayı dedik. Bakın dikkat edin, 2009 yılına kadar hiçbir problem yoktu.
Abi çözüm sürecinde de PKK'ya her istediğini verdik abi.
Evet, şimdi PKK ile
Evet.
Niye abi?
ilgili
Doğru.
Değil mi?
abi o benim uzmanlık sorum.
Her istediğini verdik abi.
Avrupa istedi, Avrupa.
He?
Dedi ki barış yapacaksınız
Hayır, hayır, hayır.
Avrupa istedi.
dedi.
Hayır, hayır. O benim uzmanlık sorum.
Dünya istedi.
Hayır.
O benim uzmanlık sorum.
Hep gazetelerde de yazıyordu.
Buna kimse cevap vermesin.
Hayır, hayır.
Bakın ben bölgede 85'ten 91 yılına kadar PKK'ya karşı böyle cana savaşmış benim ben.
Bu tespit doğru.
85-91. Rezilliklerden dolayı Fis köyünde aldığımız kadına yapılan rezilliklerden dolayı istifa ettim. Dolayısıyla ben diyorum ki evet ben eski uzmanım.
Asker kökenli misiniz? Hı.
Dolayısıyla diyorum ki 2000 buyurun ama buna devam edeceğim.
Bir asker olarak bir soru sorayım araya bir saplama. O tabii devam edin. Çözüm sürecinde PKK'lıların bir askeri birliğin bahçesine girip de o direkten o al bayrağı indirmesini
İndiremedi. İndiremedi. İndirmeye yeltendi.
İndirdiler onu.
ne oldu?
Yeltendi.
He?
Onu
O
Şimdi ama
indirdiler.
Kıbrıs'taydı abi. O Kıbrıs
Yo yo yo, hayır hayır.
yok, Kıbrıs'takini vurdu.
Kıbrıs ayrı.
Tamburalı.
indirdikleri Kıbrıs'taydı.
Yok, Kıbrıs'takini vurdu. Tamburalı.
Ah be abicim,
Kıbrıs ayrı,
Kıbrıs'takini vurdu.
ah be abicim.
Kıbrıs ayrı.
Kıbrıs'ta vurdular abi.
O ayrı ya, ayrı o konu.
Kıbrıs'ta vurdular. Orada aç internete bak abi.
Arkadaşlar mevzuyu biliyorum. Saptırmıyorum. İndiremediler.
Senin ağrına gider mi bir asker olarak?
Hayır, kesinlikle. Ama şuraya gelelim.
Asker olarak ağrına gider mi onu soruyorum.
Üstad ağrıma gitmez. Adamın anasını ağlatırım.
Abi hayır hayır. O bayrağı oradan indirmesi askeri bahçe.
Üstadım, namusumu çiğnetir miyim?
Abi askeriyenin bahçesine bir PKK'lı nasıl girer abi?
Namusumu çiğnetir miyim?
Nasıl? Ya indirdi indirmedi.
Ya girdi doğru.
Girmiş abi. Evet. Nasıl girdi?
Bir dakika. Ama bir müsaade anlatıyorum.
Bu senin asker olarak ağrına gidiyor mu gitmiyor mu? Onu söyle bana abi.
Üstad, bir dakika.
Neden vurulmadı?
Onu anlatıyorum.
Ha, kısadan anlat ama.
Evet evet niye vurulmadı diyor.
Neden vurulmadı?
Ya güzel kardeşim.
Sonra şeyler ne oldu?
Ya neden vurulmadı
Seçimle alakalı.
Ya çuval niye geçirildi abi?
dediğin adamlarla şu anda işbirliği yapıyor birileri ya.
Sen askerim diyorsun.
Evet. Allah, neden vurulmamış?
Neden çuval geçirildi?
Çuvalı kim geçirdi?
Evet.
He?
Çuvalı kim geçirdi?
Evet.
Ben mi geçirdim?
Demirtaş serbest
FETÖ vardı, FETÖ.
Bir dakika, ben mi geçirdim?
bırakılmalı diyen kim?
Ya bir dakika kardeşim.
Askerin başında FETÖ vardı komutan
Ama böyle
Demirtaş serbest
olarak, onun için vurulmadı.
bağırırsanız,
bırakılmalı diyen kim?
Ben mi geçirdim?
Kim?
Sen mi geçirdin?
He?
abi böyle
Yavaş yavaş sakin.
Demirtaş serbest bırakılmalı diyen
bağırırsanız olmaz.
Sakin sakin sakin.
kim?
Abi bir dakika.
Erdoğan mı?
Bakın
Sakin.
Ya arkadaş, ya
Sakin.
soru sorarsanız
bırakın abi.
Allah Allah.
Sakin.
sorunun cevabını
Vurdurtturmayan kimdi?
Biz şu anda bir saniye.
dinleyeceksiniz. Sorunun cevabını
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika kardeşim, bir saniye.
Kimi?
Uzun uzun anlatmaya gerek yok.
Ceza aldı, ceza kesinleşti.
Kesin oldu, kesinleşti.
Bir saniye kardeşim, bir saniye.
Hala kesinleşti.
Ya bir dakika.
Bilmiyor ki.
Kesinleşmedi abi.
Ya
Bilmez bunlar, inanmaz.
Abi saçı da
tabii bunlar inanmaz.
Bunlar inanmaz.
daha Demirtaş'ın da
Bunlar yine bir saniye
Bir
Bunlar inanmaz.
genç.
saniye.
Tabii
bir saniye.
Sen söylesen.
bunlar bak bir saniye.
Abi bak.
Tabii bu gençler hiçbir şey bilmez.
İnanmaz.
Bunlar tabii bunlar ya niye inanma?
Bilmez demedik. İnanmaz. Demirtaş ceza aldı mı?
Abi 50 yaşın kim?
Demirtaş ceza aldı mı?
Abi zorla tutuyorlar içeride.
Zaten şu anda cezaevinde kardeşim.
Aldı mı ceza? Onu anlat bak, onu anlat.
Ha?
Almadı diyor.
Bu bizden daha iyi biliyor. Bu bizden
Almadı diyor.
Aldı mı? Aldı mı?
Aldı tabii.
almadı kardeşim, geçici.
Hüküm, bir dakika,
Aldı.
Ya geç.
bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye abi.
Aldı.
Demirtaş hükümlü mü?
Daha kaç tane davası var
Almadı.
Tutuklu mu?
sürüyor ya.
Hükümlü.
Hükümlü mü?
Hükümlü. Ceza aldı.
Hükümlü
Kaç yıl ceza aldı?
Ceza aldı.
Kaç yıl ceza aldı?
54 seneyle.
60 sene, 60 yok
Evet, evet.
Ne zaman bu hüküm kesildi?
154 sene. Yok 154 sene aldı.
Bu
Daha devam eder.
Ya
Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararından sonra.
hüküm ne zaman kesildi? Bu hüküm ne zaman kesildi?
bakın bir dakika.
İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararından sonra.
Ya kardeşim bir dakika ya. Sen şimdi Demirtaş'ı, FETÖ'yü, zartı zurtu bırak. Hayır canım, ben kimseyi savun.
Biz tanımıyoruz doğru.
Ya Allah Allah kardeşim. Lan ne alakası var, dinlemiyorsun ki.
Duymuyorum seni, Üsküdar'da röportajdayım.
Ben şimdi bir dakika.
Adam terörist.
Ben şimdi eve ekmek götürebiliyor muyum ona bakalım.
Adam terörist. Niye
Yok. Yok.
Eder.
He? Ben bir şey diyorum.
Eder, eder.
Hayır.
Eder.
PKK ile işbirliği yapan kimler?
Cezası var. O cezayı öderiz.
Abi kimse yapmıyor ki PKK ile
Tabii canım ya,
Bak
işbirliği
kimse yapar mı ya?
sen de bir dakika.
Sen uyu uyu.
Ya
Uyu
Abi ben
uyu.
yavrum uyu.
uyuyorum, sen
Bak
Mışıl mışıl uyu.
uyuyorsun ya.
kardeşim.
Ha, uyu.
Bak biz bak bir dakika,
Asıl sizinkiler terörist
Ben böyle diyorum.
bir saniye.
çıkartmıyor. Ben mi terörist
Hep bunlar Twitter çocuğu işte.
Bir saniye bak.
çıkartıyorum ya?
PKK ile işbirliği yaptılar ve bu hükümeti
Abi
Abi
devirmek.
abi bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Ya bak
ben
Abi bir
hemşerim.
Neyi anlayamıyorsun lan?
saniye, bir saniye.
Neden
Abi
Bir dakika.
anlayamıyorsun?
Bak
Abi tamam.
abi kapatıyorum, kapatıyorum.
Twitter işte, bak görüyor musun? Twitter.
Abi teker teker,
Ya bir dakika.
Neyi anlayamıyorsun?
teker teker, teker teker.
Abi sizin bu PKK ile CHP'nin işbirliğini yapmanızı demenizi anlamıyorum
Abi teker teker.
Niye anlayamıyorsun yavrum?
ben.
CHP var ya, CHP.
CHP'nin başındaki adam PKK'nın en başındaki adam ya.
En büyük CHP'li CHP.
Sen ne konuşuyorsun ya?
Peki PKK'nın tek başına...
PKK'nın en büyük lideri Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
En büyük şerefsiz. Ay yok artık.
Doğru yok yok doğru.
Evet, ne zannettin?
Hayır doğru.
Ne zannediyorsun?
Ya oğlum.
Şaka mısınız siz ya?
Şaka ya şaka tabii.
Ya işte bak.
Tabii şaka.
Bak kendi kanalını hangi
Abi,
Adam demiyor mu?
kanalı dinliyorsun?
abi.
Ben
Bir
Halk TV.
tarafsız.
Bak hadi
dakika.
Yok yok Halk TV değil.
bırak ya. Hadi bırak ya.
Yok bir dakika bir dakika. Delikanlı Kılıçdaroğlu bir dakika.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendi yayınları var, yayınları.
Bir dakika. Bir dakika.
Ya o zaman kadar AK
Kemal Kılıçdaroğlu'nun
Evet bir dakika
Parti'nin de var.
Bir dakika.
oğlum, bir dakika.
kendi yayınları var.
Tamam var. AK Parti'nin de var o zaman.
Abi. Abi
Abicim bir saniye.
Nasıl var?
dokunulmazlığı kalktı.
Bir saniye, bir saniye.
Kemal.